Merhaba sevgili Kürtler. Bugün Özgür Özel, C H P lideri kalkıp Dersim'de kalkıp böyle Atatürk'ün sevgisi hakkında konuştu.
Ve Atatürk sevgisi olan Tunceli'mizin, Dersim'imizin güzel insanları, hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz Dersim'imizin,
Bir yerde Dersim diyor, bir yanda Tunceli diyor.
Tunceli'mizin.
Bu şahıslarda gerçekten utanma diye bir şey yok. Dersim'de Atatürk'ün yaptığı katliamlar hakkında burada konuşmama gerek yok.
C H P zihniyeti e, soykırımcı bir zihniyettir, katliamcı bir zihniyettir. E, C H P'ye destek veren Dersimlerin bir kere daha oturup düşünmesi lazım.
Yıllar sonra hala Kürt çocuklarının cenazeleri orada burada çıkıyor. O mağarada yüzlerce Kürt çocuklarının, kadınlarının cenazelerini çıkarttılar. Hala Dersim'e gidip bir katliamcının sevgisi, mevgisi hakkında konuşabiliyorlar. Biz Kürtler gerçekten artık kıymetimizden azalttık. Artık hesabımızı yapmıyorlar. Dersim'e gelip hala bir katliamcı hakkında konuşabiliyorlar. Bunlar zaten katliamcının partisinin üyeleri, yani bunlardan çok bir şey beklemiyoruz. Şimdi hala kalkıp bazı Kürtlerimiz bunlara hani oy verelim, A K P'den daha iyidir meselesine getiriyorlar. Kötünün kötüyle arasında hiçbir fark yoktur. A K P neyse C H P de odur. C H P'nin yaptığı katliamlar ortadadır. A K P'nin yaptığı katliamlar ortadadır. Bizler Kürtler olarak bunu yapmamız gerekiyor. Her şehirde, her bölgede, nerede olursa olsun kazanmayacağımızı bile bile adayımızla çıkmamız gerekiyor. Böyle bir şey vardır. Güçlü bir siyasi anlaşma yapmışsındır. Ortada gerçekten bir şeyler vardır. Bunun için gidip o tarafa oy vermişsen, hani tamam güzel bir anlaşma, anlaşmanın sonunda Kürtlere çok büyük yararlar olacak diyebiliriz. Ama ortada böyle bir anlaşma da yok. Biz kalkıp bedavaya niye oyumuzu C H P'ye veriyoruz? Ne için? Dersim'e gelip hala Atatürk'ü süper insanmış gibi anlatmaları için mi? Ya biz Atatürk'ün ne olduğunu biliyoruz. Dersim'de nasıl katliamlar yaptığını biliyoruz. Artık bu yalanlara hani bize gelmeyin bu yalanlarla. Bu yalanlarla, bu oyunlarla bize gelmeyin. Kürtler iyi niyetini gösterdi. Seçimlerde Cumhurbaşkanı seçiminde hain Kemal gördük. Gene Kürtler şans verdi, ne kadar oy aldı. En çok Kürt şehirlerinde, Kürdistan'da oy aldı. Bunun sonunda nasıl bir anlaşma ortaya çıktı? Kalkıp Ümit Özdağ'la Kürtlerin yok olması için bir anlaşma yapmıştı. Bu anlaşmalar ortaya çıktı. En son H D P demin vekilleri kalkıp bunu dedi. İyi ki kazanmamış. Hani bu seviyeye ulaştılar. Ya bir siyasi parti doğru sağlam bir anlaşma ortada yokken nasıl kalkıp böyle kolayca Kürt oylarını bir yere toplayabiliyor? Yani çocuk oyuncağı mı? En son kalkıp iyi ki kazanmamış demek, demek için mi? Kendi adayımızla çıksaydık en azından milletimizde milli bir bilinç yükseliş olurdu. Kendi gücümüzü de ispat etmiş olurduk. Ama biz kalkıp bedavaya büro dediler, bilmem ne dediler ama nasıl bir hain dönek olduğunu da en sonunda gördük. Oyumuzu hepsini orada topladık. Birisi gelip oyumuzla İstanbul Belediye Başkanı oluyor. Başkentimize geliyor, Ahmet'e geliyor. Dalga geçer gibi katliamcının fotoğrafını gelip Kürtlerimize hediye ediyor. Biz kalkıp bunun için mi oy, oylarımızı bu yavşağa verdik? Yani şimdi bazıları diyecek A K P mi kazansın? E bu şekil olacaksa zaten A K P kazansın. Ne fark ediyor C H P'nin ve A K P'nin arasında? C H P de katliamcı, A K P de katliamcı. Şimdi şimdi A K P ne kadar insanımızı katletti, ne kadar katliamları yaptı. yirmi yıl sonra A K P'den daha kötü bir parti ortaya çıkacak. Bizim torunlarımız kalkıp A K P ile işbirliği yapacak. E vallahi billahi biz haklarımızı haram, haram ederiz torunlarımıza. Şimdi biz büyüklerimize burada ihanet yapmış oluyoruz. C H P gibi bir partiyle anlaşma yapıyoruz. C H P'nin Kürtlere nasıl bir yararı olmuş? Çoğu katliamlar, soykırımlar C H P döneminden başlamadı mı? C H P'nin Adalet Bakanı bunu demiyor mu? Öz Türk olmayanın Türk vatanında bir hakkı vardır. O da hizmetçi olmaktır, köle olmaktır. Biz bu zihniyete oyumuzu bedava mı vereceğiz? Herhangi bir anlaşma yok, bir şey yok. Onu boş ver. Mansur Yavuşçak denilen şahıs Kürtlerin oyuyla kalkıp Ankara'da belediye başkanı oluyor. Sonra kalkıp televizyonlarda teşekkür bile etmiyor. Hani yok vermesele, vermeselerdi meselesine getiriyor olayı. E tamam. E o zaman Ankara'da ha A K P'nin belediye başkanı kazanmış, ha C H P'nin kazanmış. İkisi de işgalci yavşak. Hani kim kazanıyorsa artık kazansın ama bizim yararımızla, bizim desteğimizle en kazanmış, en son da Kürtlere nah çekiyormuş gibi meselesi oluyor yani. Kürtler o nah, nahı niye hissetsin?
Kalkıp milliyetçiyiz. Bu hareketleri yapıyor. E, atalarımıza hakaret ediyor. Büyüklerimize hakaret ediyor. Yılmaz Güney abimize hakaret ediyor. E biz bu yavşağı niye belediye başkanı yapalım? Kürtler hiç kimsenin kölesi değildir. Hiç kimsenin hammalı değildir. C H P'ye, A K P'ye oyuncak olmayın. Bibinum xeyr xoşi xatirin var.